Gün dönümü. Ne güzel ses, ne güzel his. Işık kutsal. Işık önemli. Hayal et bak. Sokak lambaları yok. Elektrik yok. Sadece karanlık gök ve sen. Belki biraz da ay ışığı ki o da güneş sayesinde zaten. Aralık ayının ortaları, güneş bir görünüp bir kayboluyor. İşler hep yarım, aydınlık saatler yetişmiyor. Işık yok. Soğuk. Yemekleri, oyunları, masalları bile belki bu her şeyi etkiliyor. Gerçekten de gün ile gece savaşıyor ve bu savaşta hep gece galip, hep gece baskın. Sonra öyle bir gece oluyor ki zifir karanlık. Uzun mu uzun. Ses yok. Soluk yok. Ve korku düşüyor o an insanın yüreğine. Hep mi böyle gidecek ki bundan sonra? Hep mi karanlık, hep mi soğuk? Bundan sonra hep böyle mi olacak yoksa? Ama yok. İşte tam o geceden sonra usul usul uzamaya başlıyor gün. Damla damla. Ve az bir zaman sonra da bu hissedilir hale geliyor. İşte insan o zaman diyor ki, gün döndü. İşte bu bayram olmalı, bayram. Nereden mi biliyorum? Son yıllarda ardı ardına içime sine sine tam da böylece yaşadım bu hisleri. Aynı anlattığım gibi. Fırtınaların elektrik direklerini devirip ağaçları söktüğü uzun, masallı, mumlu ve bir yandan da pek tatlı geceleri. Gün ışığının konservesini kurasım, turşulayıp saklayasım geldiği işlere yetmeyen günleri. Ah işte ondan sonra belki nasıl güzel, nasıl güzel his gün dönümü. Ne hoş bayram gün döndü.
Bizim yuvamızda gün dönümleri ayrı coşku, ayrı heyecan. Her birinin bambaşka anlamı var günlük hayatımızda. Tüm doğa için olduğu gibi. Dolayısıyla tüm doğada olduğu gibi bizim evimizde de bayram havasında dönüyor dünya. Dönenceleri ve tabii ekinoksları. Ama kış gün dönümü benim için birazcık daha başka bir heyecan. Günün geceyi, ışığın karanlığı yendiği o uzun geceden sonra ben sevdiğimi gün ışığında biraz daha fazla görebileceğim demek. Sabah hava ağarmadan çıkıp gün batımından sonra giriyor eve şimdilerde. Şehir aşırı yol gidiyor malum. O yüzden ne kadar uzun gün, o kadar daha keyif demek bize. Her gün biraz daha fazla. Ve yavru cadımla bahçede her gün biraz daha fazla zaman geçirebileceğim demek, gün biraz uzarsa. Gün daha kırmızı batacak demek ve yıldızlar daha güzel görünecek gökyüzünde. İşte bu bayramsa bayram bana. Dünyanın pek çok diyarında, zamanın bir sürü noktasında böyle hisleri paylaşan çok çok insan olmuş tarih boyunca. Öyle ki doğanın coşkusunu, nebatın, hayvanın heyecanını da görünce insan iyice inanıyor kutsal günlerin kapıda olduğuna. Atalarımız da daha tarih yazılmaya başlamazdan evvel günlerde kutlarlarmış gün dönümlerini, gün eşitliklerini. Çünkü kalpleri doğayla bir atar, aynı ritimde yaşarlarmış. Mevsim geçişlerinin hayati önem taşıması, bayram bilinmesi oldukça normalmiş. İşte Nardugan da havanın her gün biraz daha aydınlanacağı, günün yeniden karanlığı yeneceği kış dönümü zamanı kutladıkları bayram. Nardugan, güneşin yeniden doğduğu, günün geri döndüğü zaman. Yeni yılın başlangıcı. İnanışlarına göre dünyanın merkezinde ucu göğe varan koca bir akçam varmış. Yaşam ağacı da denirmiş adına ve tepesinde de ülgen otururmuş. Peki bu yılbaşı, yeni yılı kutlama, çam ağacı süsleme geleneği falan biz Türklere mi ait yani şimdi? Bilmem. Sanırım şu an kimse bilemez bunu. Çünkü yazılı kaynak yok. Söylenceler var, gelenekler var ama hiç kimse yazmamış oturup zamanında. Zaten böylesine gelenekleri birilerinin sahiplenmeye çalışması biraz bencilce değil mi? Dünya insanlarına mal olmuş artık süslemeler, hediyeleşmeler falan. Zaten Artık kimse kimin çok da takmıyor galiba bu gelenekleri falan. Ama ortak değerler kıymetli. Nardugan, Nardoğan, Küncanırgan, Çam Bayramı, Çamülgen, Ülgen Bayramı, Gündöndü Bayramı. Hislerimiz doğrultusunda adına ne diyorsak işte. Bizim köklerimizle aramızdaki bir köprü. Tüm Türk dünyasıyla, Hristiyanıyla, ateistiyle, Müslümanıyla, deistiyle, Budistiyle, paganıyla, tengricisiyle dünya üzerinde gen haritasında Türk geni bulunan her bir Adem yavrusuyla ve tabiat anayla ortak bir paydada buluşabilme, varlığımızı onurlandırma hissi. Büyülü değil mi? Kimi dua eder, kimi dans eder, kimi Ayaz Ata'yı çağırır, kimi ağaç diker, kimi tohum bırakır toprağa, kimi yaradana, ulu güce, mutlak enerjiye, olmuşa, olana, olacak olana, yere göğe hakime şükürler eder, dilekler diler. Kimi benim gibi Gündöndü bayramı, nardugan keki uydurur, yakar her yıl nardugan ateşini ve onu yıllar yılı yapa yapa kendiliğinden oluşan bir gelenek bırakıverir yavrusunun avucuna ve mutlu olur bununla. Kutlamak güzel. Gelenekler güzel. Ataları yad etmek ruha serinlik. Tüm dünyada eş zamanlı gerçekleşen bir doğa olayı dönence. Keza yılın bitip başlaması yine öyle. Her yerde, herkesle birlikte. Dünya hepimize dönüyor, değil mi? Yılın başı, yılbaşı, kutlamalar, süslemeler, hediyeleşmek, birbirini mutlu etmek, ağaç dikmek, bunu gelenek haline getirmek. Kime sıcak geliyorsa onundur bu bayram. Öyle değil mi?